Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Şu ortayı tutsam Messi hemen.
Tabii efendim.
Çünkü ben genelde böyle e, beleş golleri, hele hele şey gollerini çok sevmem. Ama yalan yok. Hak edilene de hak ettiği gibi şey ederim.
Tabii efendim.
Lan. Bak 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 kalecime bak da ya. Delirtecek beni ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Çok kusura bakmayın. Yani niye böyle bir oyun oynuyor benim oyuncularım hiç bilmiyorum. Şöyle bir içeri böyle orta. Oy, Endri. Bugün sizlerle birlikte eski kadromu tekrardan dizdim ve bakalım ne olacak. Yani bayağıdır oynamıyorum bu kadroyla hatırladığım kadarıyla. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı çok sevinirim. Videoya da yirmi like gelirse gerçekten motivasyon olarak çok çok güzel olur benim için. Sizi çok seviyorum. Haydi hız kesmeden maça. Bu arada Cengiz Ünder'le ne alakalı lan göbekte? Evet, yine her zamanki gibi deplasmandayız ve rakip başladı hemen maça. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu ortayı tutsam Messi hemen.
Tabii efendim.
Sıkıntı yok. Aldık hemen. Şöyle bir aradan çok güzel bir pastı bu arada.
İşte benim oğlum.
Şöyle bir pas. Şöyle dışarı. Şöyle bir dışarı. Şu an tamam gelmiş. Uzaktan bir Rodri golü.
Tabii efendim.
Yapma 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 yapma. Çok güzelsin be Rodri. Helal lan sana. Ama var ya bu arada adam bizim şeyimizi gördü. Hadi be, çok güzel geçirecekti. Bu arada bizim adam gördü ki bu adam çok iyi hataya çıkacak. Hemen bıraktı ve benim psikolojik olarak kısıtladı, yalan yok.
Tabii efendim.
Çünkü ben genelde böyle e, beleş golleri, hele hele şey gollerini çok sevmem. Ama yalan yok. Hak edilene de hak ettiği gibi şey ederim.
Tabii efendim.
Nasıl ya? Abi nasıl geçemedin?
Ağlama be!
Abicim alırsınız ya, alırsınız ya. Tamam. Hemen. Levin Allah aşkına sola doğru niye gittin? Ba- bana bu, bunu bir açıklamasını yapar mısın ya? Abi dümdüz koşsa var ya. Yani çok fena atak edeceğim onunla. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi şu an bak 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 kalecime bak da ya. Delirtecek beni ya. Hemen David De Gea'ya ileri doğru gönderdik. Hemen Calvert-Lewin indiremedim. Hemen buradan Messi'ye doğru. Messi, Messi'den bir ara pası. Abicim bu...
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istedikleri bu şekilde. Kusura bakmayın, gerçekten çok rezil bir oyun oynadık ilk yarı. Anlamadım yani. Abi orta sahamızda niyeyse ruh yok. E, ilerideki forvetlerimiz niyeyse sağa sola yalandan kaçıyor. Hiçbir şekilde ortada boşluk kollamıyor. Niye hiç bilmiyorum. Ama merak etmeyin, yeneceğiz bu maçı. Farkla.
Gebertirim lan sizi. Senin oynadığın topunla. Ben yüzünden ağzını yüzünden verdiğim emeklere lan. Ne lan bu rezalet?
Hemen Messi. Verdi Calvert-Lewin. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Ya abim. Ya sen var ya abi, delirteceksin beni. Gerçekten delirteceksin beni ya. Hemen Messi. Abicim. Bir kere şu duran toplarda yüzümüz gülsün ya. Yapma ya. Nasıl bir dönüş o ya. Ben oraya mı döndürdüm seni ya? Abi çok saçma yere attım. De- dedim ki döneyim. Yani mantıklı olan da oydu. Keşke dönmeseymiş. Abi bun, bun ne oluyor ya benim adamlarıma? Yok kral, bu şu an var ya. Harbi diyorum, takım hiç oynayamıyor ya. Çok iyi bir pas. Tamam. Oho, oho. Nasıl ya? Nasıl ya? Hadi oğlum. Aslanım benim be. Aslanım be. Mbappe'm be. Abi çok kötü oynuyoruz. Niye niye? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz anlamıyorum.
Kavga edin biraz, kavga! Kavga edin! Kavga edin!
Ha, tövbe ya Rabbi. Çok güzel bir pas. Yap. Tövbe estağfurullah. Küçük vuruyorlar hemen bırakıyor. Aha çıldırtacak beni. Gerçekten oyun, şu oyun beni çıldırtacak ya. Gerçekten çıldırtacak. Bak bak bak. Şöyle arkaya bir dön, arkaya bir dön. Arkadaşlar gerçekten bu, bu videomu çok kusura bakmayın. Yani niye böyle bir oyun oynuyor benim oyuncularım hiç bilmiyorum. Şöyle bir içeri böyle orta. Oy, Endrick. Endrick. Sen ne yaptın? Bu nasıl bir gol? Aman tanrım ya abi. Sorunu bulduk da kral ya. Hemen Endrick. Hemen fotoğraf gelir Bali'den. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel. Şu an var ya abiciğim, yani sözümü tutturduğunuz için sizden sizinle gurur duyuyorum takımım.
Kral şöyle bir ileri doğru at. Kafa çok güzel. Çok kötü bir yere attım ama takım çok şu an iyi oynuyor. Yar geç oğlum. Şöyle bir içeri bir güzel orta. Calvert-Lewin. İşte bu. Takımımla gurur duyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatik bu şekilde. İkinci yarı takımım mükemmel bir şey yakaladı. İstatik yakaladı. Gerçekten takım ikinci yarı çok iyi istatik yakaladı ve takımla gurur duyuyorum. Yani dört sıfır mükemmel bir skor ve bunu son dakikalarda ettik. Endrick'in mükemmel golü, ondan sonracığıma Levin'in golü, e sonrasında Vinicius'un atamayıp sonra Endrick kaleciden seken topa Endrick'in kafa vurup gol atması ve ikinci gol atması. Endrick mükemmeldi bu maç. Yani abicim Jack Tosun golü izledik resmen ya. Çok iyiydi ya. Arkadaşlar lütfen bunun için kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Lütfen bu videoya yani yirmi like istedim ama otuz like gelirse çok iyi olur. Çünkü gerçekten otuz like bir video. Umarım ileride daha iyi videolar gelecek. Çünkü gerçekten korktum bu video çok kötü olacak diye. Çünkü ilk yarı gerçekten rezil bir maçtı. Çok rezil bir maçtı ama takımım tabii ki dört sıfırlık tertemiz bir skorla gidiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.